Değerli dostlarım ve arkadaşlarım, her insanın duygusal olduğu bir zaman, vakit ve mekan vardır. Ben de bu şiirimi öyle bir zamanda yazdım, sizlerle paylaşmak istedim. Ben Rahman'a gidiyorum. Sevdiklerim kara bağlar, gözyaşları döker ağlar. Geldi geçti ömür çağlar, ben Rahman'a gidiyorum. Malı verdi, mülkü verdi, gözlerime ışık verdi, hayatıma bir yön verdi, ben Rahman'a gidiyorum. Onda vardır bir tek güman, geldi geçti çoğu zaman, hayat çile, yolu duman, ben Rahman'a gidiyorum. Şifa onda, derman onda, emir onda, ferman onda, gönüllere derman onda, ben Rahman'a gidiyorum. Gideceğim paşa paşa, amelimle ben baş başa, nefsim ile bir savaşa, ben Rahman'a gidiyorum. Düşmüşüm ben ahuzara, kul düşünde derde dara, ne mal geçer ne de para, ben Rahman'a gidiyorum. Cesim, hesap günün yakın, doğru yoldan dön- dönme sakın. Günahkarım, ağır yüküm, ben Rahman'a gidiyorum.